Eğer 8 yaşındaysanız video çekmek gerçekten çok zor.
Sen ne anlatıyorsun be?
Eğer hastaysanız da video çekmek çok zor. Bir dakika arkadaşlar, siz de mi buradaydınız? Pardon, pardon, pardon. Ufak tefek aktiviteler yapıyordum. Merhaba, videoma hoş geldin. Arkadaşlar bugün Minecraft sunucumdayım ve yan hesabımdayım. Bugün Minecraft sunucumda kendime arkadaş bulacağım. Evet, yanlış duymadınız. Minecraft sunucuma yan hesabıma girdim ve kendime arkadaş bulacağım çünkü arkadaşım yok. Abi set edit yapacaktık, kendim ben yokum.
Abi ben anlamadım.
Kurumuş boğazım bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün belki. Şimdi kendimize arkadaş bulacağız. Doğru söylüyoruz, evet. Şimdi kendimize arkadaş seçelim. Daha böyle daha bunun üstü seviyesi var gibi. Kendime şimdi arkadaş seçelim. Bu arada arkadaş seçmeden önce şu Yakup'a bir gidip şaka yapmak istiyorum. Bakın ben şaka bağımlısıyım. Arkadaşlarıma ve insanlara şaka yaparım. Şaka bağımlılığımı durduramıyorum. Mesela Yakup'a gelip şunu yapmak benim çok hoşuma gidiyor. Bir dakika, bu ne? Keşke Çıkın abi full net set verse. Abi benim video çekeceğim size yukarıdan falan düşüyor mu? Ne oluyor? Yakup'a şaka yapıyorum. Yakup'a şaka, Yakup şakam, Yakup hasar yemiyor. Yakup hasar ye. Yakup hasar ye. Bir dakika, Yakup hasar yemiyorsa ben şöyle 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 yaptım mı? Abi siz niye? He, bunun chickenholmes koruma eklentisi herhalde bu. Tamam. Yakup'a şaka yapamadık. Keşke Chicken abi full nether set verse. Verdim.
Adam ya, adam ya.
Kimseye söylemeyin. Tamam, şimdi onlara ufak bir şaka yapacağız. Ufak şakamızın temellerinden birisi TNT olması. TNT'miz şu şekilde aşağı düşüyor ve kaboom! <gasps> Çok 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 şey oldu, çok şey oldu. Geri getirin.
Arkadaşlar ben ne yaptım?
Onların kalbini kırdım. Dur dur yardım edeyim. Vallahi yardım edeyim. Gel arkadaşlar gel. Oğlum, onların kalplerini kırdım ya. Tamam, onlara netherite set verdim. Bence bu 50 durumu. Ne diyorsunuz? Şöyle. Bak yardım ettim onlara. Oh tamam. Eskisinden daha iyi oldu bence. Eskisinden daha iyi oldu değil mi? İnşallah öyle olmuştur. Tamam. Başka birine gidelim. Pato takılıyor. Pato'ya bence ufak bir şaka yapabiliriz. Şöyle benim en sevdiğim şakalardan bir tanesini yapacağım bu Pato'ya. Şöyle yaptım mı?
Ne oluyor lan?
<laughs> Bir sıkıntı var. Pato bir sıkıntı olduğunu fark etti ama Pato devam ediyor. Pato hoşuna mı gitti bu? Ne yapıyorsun? Çok umursamadı Pato. Tamam. Ben kendime arkadaş bulacağım. Spawn'a gideyim. Tamam, artık herkese görünüyoruz. Şu şekilde nasıl tipimiz orada yakışıklı değil mi arkadaşlar? Nick'im de John Wick zaten. John Wick yakışıklı olmama ihtimali var mı?
Yok.
Şimdi şöyle bir spawn'da kendime bakayım. Bobby arkadaş olalım mı diyeyim hemen. Gördüğünüz gibi chatten arkadaş olalım mı yazdım Bobby'ye. Bobby arkadaş beni sevmedi o. Tamam, başka birini bulalım hemen. Arda Easy var. Arkadaş olalım mı diyelim. Arkadaş olalım mı? Beni kimse ciddiye almıyor. Arkadaş, benle arkadaş ol. Benimle arkadaş ol. Yok, bu da olmadı. XKral TR. Arkadaş olalım mı yazdım. XKral TR'de arkadaşlık isteğimi kabul etmezse gerçekten oturup ağlayacağım şurada. Bir dakika, bir dakika. Bir tane isim çok tanıdık geldi. Drake 22. Aa bir dakika, Drake 22. <gasps> Hayır mı? Kurumuş boğazım bekliyorlar yol ağzında onlar. Hayır dedi abi. XKral TR arkadaşlık isteğimi reddetti. Bir dakika, Drake 22 mi? Selam diyelim. Ön giriş arkadaşlar. Ön girişimizi yapalım. Selam dedim. Aa, cevap verdi, cevap verdi, cevap verdi. Nasılsın? Böyle konuşacağız arkadaşlar. Bunun kuralı budur. İyi, sen nasılsın? O bir dakika, o düzgün konuşuyor.
İ N B P. Oh, çok olabildiğince uzatıyorum. Her dediğime cevap veriyor. Ne yapıyorsun? <laughs> 2010 Facebook konuşması. Ne haber? Kötü. Hiç arkadaşım yok. Ben senin arkadaşın olurum mu? <gasps> Oo! Drake? Cidden mi diyelim? Adın ne kanka?
Abi arkadaş oldum. Arkadaş oldum. Arkadaş buldum. Arkadaş.
Buldum. Arkadaş buldum. Arkadaş. Bana şimşek çak. Şimşek. Arkadaş.
Sakin ol.
Adım ne olsun? Adım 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 ne olsun? Adım ne olsun? Adana alır mısın beni? Oo. Tamam bir dakika, Drake'le şimdi bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Tabii ki videomuzun amacı arkadaş bulmak değil. Arkadaş bulduğumuz arkadaşı şakalar yapmak. Her videomuzun konusunda olduğu gibi. Adın ne? Adımız ne olsun? Türk erkek isimleri. Eski Türk isimleri. Aybars. Aybars. Tamam, buldum nickimi. Adım Aybars. Senin ne? M.O. Aybars. Ben söylemiyorum öyle hemen. M.O ne? Milattan önce mi?
Şakacı.
<laughs> Ne? Zıt Erenköy. Ha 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 ha. Komiyim değil mi arkadaşım? Komik olduğum onaylasın ama. Komiksin kanka, ha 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 ha. Direkt beni sevdi ya herhalde. Adı milattan önce olan arkadaşım. Adana alır mısın beni? Hiç adam yok. Diyelim şöyle bizi adasına alsın. Aa bir dakika, ada daveti gönderdi. Kabul ettim. Drake'in krallığı karşıladı direkt beni. Merhaba merhaba. Tabelayla konuşalım. Merhaba. Ben arkadaşıma atayım şey. Bu arada arkadaşlar direkt önceki videolarımızda bu Survival'daki sarayı yapan arkadaşımız. Yani onu da bir flashback alırız. Lan tavuk abinin yumurtasını vereyim. <laughs> Aslında tavuk abinin yumurtası. <laughs> Canavar abi mi? Oğlum canavarı niye inek yaptın? Mergen abi mi? Bunlar YouTube, chickenholmes, Yiğit abi. <laughs> Direkt ne yapıyorsun? Abi Survival'dan sonra Skyblock ağır gelmiş. Bana adanı gezdirir misin diyelim. Bir de adayı gezdirsin. Bu arada o odunlar çok yer kaplıyorlar. O yüzden burası kırık taş yerim. Evet, burası kırık taş yeriymiş. Burada kırık taş kazıyor. Hop. Şifreyi söyle geç. Şifre ne ki diyelim. Şifre de 1 2 3 4 tamam. 1 2 3 4 deyip giriyorum buraya. <laughs> Bu nasıl sistem ya? Böyle bir şey mi var? Tamam arkadaşlar halledeceğiz. Bu arada ya yanma sesi. <laughs> Heh, iki tane zırh standı var. Bir dakika, <laughs> nasıl olmuş? Buzdolabı var. Mikrodalga. Eşyaların güzelmiş. <laughs> Buzdolabı. Çalışmıyor gibi ama bakayım. Buzdolabı çalışmıyor. Abi şunu fark edince ne olacak çok merak ediyorum. Bak bak arkada yangın mı? Arkadaşım bana bir yanık kokusu geliyor. <laughs> Ne ya? <laughs> Abi yangın var, söndür. Söndür söndür, bir şey yap. Dur yardım ediyorum, yardım ediyorum. Olamaz yazıyor. Söndür söndür söndür, çabuk çabuk çabuk. <laughs> Yadıcım et. Abi söndür. Abi odunlar ya ağaçlar, of ya. Abi yanık kokusu şoka uğradı ama onu fark ettiniz mi? Ben bir yardımcı olayım ona, dur dur. Ben bir o şöyle yardımcı olayım. Beni tebrik edecek. Kanka niye söbdüymen? Her şeyim yandı. Üzgünüm. Alevleri ben söndürdüm. İyi bir arkadaş değil mi? Değil mi? Bu arada bir şey fark ettiniz mi? Az önce arkadaşım yazdıktan sonra otomatik yoka girdim. Böyle artık refleks olmuş, arkadaşım yok. En iyi arkadaşsın. Çok mutluyum. Tamam. Tuvalet. <laughs> Burası tuvalet. Onu fark ettim de. Burada bir yanlışlık var. Nasıl gidiyor bu? Burada bir sıkıntı var. Ayak banyosu gibi geldi bana. Bu ayağımızı yıkıyoruz gibi geldi. Çok mantıklı. Çok yaratıcısın. Drake tam benlik. Gündüz yapalım. Rahatsız etme beni. Çık. Çık çık. İhtiyacımı gidereceğim. Çık. Bakmasın. Tamam. <laughs> Bak hiç saygısı yok. Yaptığı harekete bak. Hop tamam. Abi şurada bir ihtiyacımızı gideriyoruz. Yaptığı hareketler. Şurada ooo. Kabuz olmuşum. Geleceğim ben. <laughs> Tamam, başımızdan kovduk sonunda. Arkadaşlar başımızdan kovma neticelerimizden bir tanesi bizim şöyle bir özelliğimiz var şimdi. Buradan şöyle şu şekilde yaptığımızda ineğe dönüşebiliyoruz gördüğünüz gibi. Mesela tavuğa da dönüşebiliyoruz aynı şekilde. Tavuk olalım. <laughs> Bıt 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 bıdak. Bıt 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 bıt. Bıt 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 bıdak. Bıt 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 bıdak. En sevdiğim şakalardan bir tanesini yapacağım. Abi bizim tuvaletin üstünde ağaç mı spawnlandı? Hayır, orayı kırma. Of ya. Orada olmadığımı anladı. <laughs> Neredesin? Abi tavuğum. Nasıl diyeceğim tavuğum diye. Bıt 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 bıt. Bıt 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 bıdak. Bıt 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 bıt. Tuvalete düştüm, yardım et. Ne kadar gerçekçi. Bıt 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 bıdak. Abi çocuk aşağı indi. Tuvaletin aşağısına indi gerçekten. Ne yapıyorsun? Bıt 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 bıt. <laughs> Abi niye vurdun ki öyle mesela? Bak gel konuşalım bak. Gerçekten ayıp ediyorsun ha. Şöyle onu vurduğu için cezalandıralım, bize vurduğu için. Altımızı kazıyor bir de. Bir de altımızı kazıyor, çok terbiyesiz insan. Hop gittim. Tamam. Bir dakika, oyundan çıktım. Oyundan çıktığımı düşünecek. Oyundan çıktığımı düşünecek. Hemen tuvalete girelim. Şöyle tuvaletin deliğinden çıkalım. Hop. Kanka geldim. Abi 2 dakika bir ihtiyacımızı giderdik. Ne yazacak bakalım kanka, 3 yıllık mı? Abi kabız olmuşum azıcık. Tamam, Adana yardım edeyim, ne lazım diyeyim. Afiyet, benim annem yedirmiyor bana Adana. Ne? Arkadaşlar anlamadım ama kurumuş boğazım bekliyorlar yol ağzında onlar yani. Oraya niye şimdi köşeye geçip shift'e bastın? Gel toplayayım şunları, toplayayım gel.
Yok dur, durmam, yardım edeceğim. Büyükleri kır. Yok sen bilmiyorsun. Yardım edeceğim arkadaşlar, yardım ediyorum şu an ona. 20 senedir oynuyorum ben. Sen kaç? Ha yazıyor. Ben 30 yıldır. Kaç yaşındasın ki? Diyelim. Kaç yaşında ki yani? 30 yıldır oynuyor. Sana ne? Saman ye, ben tokum sen ye, derelerde böcü ye. Ya aç kanka, of tamam. Geliyorum, geliyorum vallahi geliyorum. Drake'in krallığı, Yiğit abi. <laughs> chickenholmes. Bir dakika, bir dakika. Bu gerçek Chicken abi mi? Arkadaşlar bombayı izleyin şimdi, bakın yapacağım şeyi izleyin. Bakın arkadaşlar bu yapacağım şey gerçekten tehlikeli bir davranış ve bunu asla gerçek hayatınızda size önermiyorum. Şu an Drake çok kızabilir. Çok kızabileceği bir hareket yapıyorum. Bunu sakın ve sakın evde denemeyin. Tamam şimdi sakın evde denemeyin. Kurtar, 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 kurtar. Abi kurtar, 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 kurtar. Geldim, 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 geldim. Bir dakika arkadaşlar, ben ana hesabımı getirip şurada oturtayım mı? Çok hızlı bir şekilde bunu yapabilir miyim? Bir düşüneyim. Açalım hemen Minecraft'ı. Ya. Daha iyisi gelir belki. Boş ver. Benim bir daha tuvalete gitmem lazım. Bekle. Ben şuraya bir oturayım. Bu arada arkadaşlar şey fark ettiniz mi? Manzaralı böyle. Bak dışarıdan görünen bir tuvalet. Heh, arkadaşlar tamam, şimdi ana hesabımdayım. Böyle yılbaşı şapkamla beraber gördüğünüz gibi görünmezim. Burada bekliyorum. Şu an görünmezim. Tamam mı? Yeri geldiğinde bu kritik hamle yapacağım ve burada duracağım. Burada beni görecek. Bakalım o zaman tepkisi ne olacak? Çok merak ettim şu an bak. Daha iyisi geldi abi. Daha iyisi yani. Hayvanlara gitti. Daha iyisi geldi. Ama onun yanı sıra benim yapmak istediğim bir şey daha var. <coughs> Kanka geldim. <laughs> Bir dakika. Öbür hesaptan bakacağım, öbür hesaptan. Evet. Görünmezlikten çıkayım mı? Aa gidiyor gidiyor gidiyor. Öbür hesaba hemen geçtim. Aa bir dakika, bu ne? Televizyon FB2G0. <laughs> Yine yapmış aynı şeyi. Bak arkadaşlar nasıl çok kaliteli televizyon. Ne oluyor ya? Bana niye vuruyorsun? Armor stand'ım ben sadece. Bep bip bop bap boop stand. Armor stand dilinde konuşuyorum. Armor stand dilinde. Aybars komik kanka, komik değil, korkuyorum. Korkuyorsa şöyle bir şey yapalım bir de arkadaşlar. Şöyle ona ufak komik kekler yapalım. Şöyle en sevdiğim şakalardan bir tanesi yine. O öyle yaparken tuvaletten bir çıkalım biz. Bak orada da ben duruyorum. Heh, geldim. Geldim direkt kınık. Ne olmuş buraya? Diyelim çok şaşırdık, çok şaşırdık. Buraya ne olmuş? Ne olmuş buraya? Allah'ım ne olmuş? Ne oldu? Benim haberim yok buradan. Ya düzelt çabuk, düzelt. Neyi? Ben bir şey yapmadım. Tuvaletteydim. Ya Aybars evimin için. Arkadaşım ben bir şey yapmadım. VC VC. Bu kadar VC. VC'den sonrası yok. Krallığım çok güzeldi artık değil. Kurumuş boğazım bekliyorlar yol ağzında onlar. Ortaya iki tohum bir buğday atarsan düzeliyormuş. Yeni öğrendim. Buğdayım yok ki. Ben vereyim. Ben vereyim ben. <laughs> Bak orada duruyorum hala.
Oha Drake, nasıl yaptın? Sen admin misin? Drake sen adminsin değil mi? Beni kandırma. Dur onun yine psikolojisiyle oynayayım şimdi. Ne saçma server bu ya? Öyle deme, öyle deme, öyle deme arkadaşlar. Öyle demesin, öyle demesin, öyle demesin. He adminim. Eşya versene. He adminim, seni kandırdım. Eşya ver. Bedava eşya vermem mesela, bana tüm paranı at, sana istediğim tüm eşyaları atayım. Tamam atıyorum, beni kandırmıyorsun değil mi? Tamam Drake'e tüm paramı atıyorum. Bakalım ne yapacak? 49.999 attım. Attım. Hala 803 bir param var. Atmadan eşya atamam. Of ya, paranı görüyormuş arkadaşlar. Attım. Eşyamı ver. Eşya ver. Beni kandırdı. Bir de tüm buğdaylarını atman lazım. Allah Allah. Abi bu her şeyimi aldı benden. Ne yaptı? Hayır. Arkadaşım niye öyle yaptın? Seni şikayet edeceğim. Aa, dolandırdı beni. Sen onunla da söyle. <laughs> O zaman ne? Buradan 2 kilo elma, 2 kilo patates, 1 kilo da altın elma alalım. Ademinim ben. O zaman arkadaşlar bunun zamanı geldi. O zaman beklediğiniz zaman geldi. İzleyin. Çok sinirlendirdi beni. Tamam böyle duralım. Beni bir keşfetsin. Beni bir görsün. Aha gördü geliyor. Gördü geliyor. Bana vuramazsın. Bana her vurduğunda ona bir şimşek çakacağım. Tabuk abi. Tabak abi.
Efendim?
Neyse abi böyle direkt şimşek çakmışken tüm sunucuya bir şimşek çakalım. Çünkü neden? Sunucu sahibiyiz. Eğlencemiz bu. Bak şimdi chat'e bakın. <laughs> Sen birini kandırdın adminim diye. Ben seni banlamamışmış mıydım? Bunu banlamış mıydık onu hatırlamıyorum bak. Tamam kimi yine her videoda banlıyoruz da bunu banladım mı hatırlamıyorum. Adminim abi ben zaten. Ya bak nasıl yani? Lan bana niye adminim diyorsun? Abi o bana işlemez. Ben Anka X. O kim? Ha, bu yan hesabım. Adın ne? Gerçek adın ne? Ha tamam o zaman yetkini veriyorum. Bak şimdi arkadaşlar izleyin izleyin bakın ne yapacak şimdi. Sağ. Abi adam gerçek doğru söylemiş. Yetkiliymiş yani. <laughs> Tamam görevini yap. Görevini yapsana. Yapayım abi yap. Hadi. Ama bir dur. Duralım. Yani ne hangi anlamda duruyoruz? Baba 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 yaptıları kadar direkt elmas bloklarla doldurmuş. Nereye gitti o? Oğlum nereye gittin bak. <laughs> Arenaya gitti. Ne yapıyorsun arenada? Ne yapıyorsun arenada? Ne yapıyorsun? İn aşağı. Aşağı in. Abi moderatörün görevi bu değil. Moderatörün görevi eşya atmak değil burada. Aha git başka bir yere gitti. Spawn'da. Spawn'da uçuyor şu an. Gidiyor. Manava geldi. Manavda. Manavda ne yapacak bakalım. Abi pazarda teftişe çıktım. Oğlum ne yapıyorsun? Bu görev bu değil. Neyse direkt arkadaşlar korkunç ses oynatacağım. Şimdi korkunç sesin nasıl bir şey olduğunu ilk önce size göstereyim. Şöyle.
Duydunuz mu sesi? Sesi duydunuz değil mi? Aynı sesi şimdi Drake'e çıkaracağım. Şöyle şunu sesi çıkarmaya başlıyorum arkadaşlar. Gönderiyorum şu an. Şu an gönderiyorum. Tüm sesleri gönderiyorum. Gönderiyorum, gönderiyorum. Tüm sesleri gönderdim Drake'e. Ne oldu? Etrafa vuruyor. Etraf. Lan kırma orayı. Lan. <laughs> Abi noy. Tamam, daha farklı bir ses çıkartalım. Daha farklı bir ses çıkartalım. Bir de Ender Dragon'un ölümünü çıkartalım. O daha korkunç arkadaşlar bu arada. İlk önce kendimde göstereyim size. Nasıl bir şey olduğunu anlayın da onun tepkisini de anlayın. Baba sese bak. Korku filmlerinden çıkma, bir dakika. Hazır arkadaşlar bu sesi Drake'e yapmışken tüm sunucuya yapalım mı bakın. Şimdi tüm sunucu yapacağım ve chat'e bakın. Ya yazmayın. Tamam, yapıyorum arkadaşlar, tüm sunucuda yapıyorum. Yaptım. Chat'e bakın, chat'e bakın, chat'e bakın. Herkes var maden. Abi belki Drake gerçekten iyi bir yetkili olacak. Bakalım. Belki Drake yetkili olarak alacağız arkadaşlar. Siz de sunucuya gelip Skyblock'ta blok kırarak yetkili olabilirsiniz değil mi? <laughs> Böyleymiş aslında.
Ne kadar komik.
Evet. Drake şu an herkes madeni topladı. Bakalım neler yapacak Drake. Saklandım, beni ilk bulana ödül. Oğlum ne kadar şey saklan, ne kadar gizli yere saklan. Oğlum Drake kanka çok gizli yere geçtin. Geçtin. Nasıl bulsunlar diyelim. <laughs> Evet. Başka bir yere geçti şimdi. Evet. Suyun içine TP'ledi adamın. Bakalım ne verecek ödül olarak. Gerçekten iyi bir yetkili mi bakalım. Buğday mı vereceksin? Evet, gerçekten buğday verdin. Mükemmelsin. Mükemmelsin. Şu an yan hesabımdayım. Arkadaşım yetkili olmuşsun. Oha. Bir de arkadaşım yetkili olunca beni unuttu. Yetkili olunca beni unuttun mu yoksa? Sen kimdin? Benim artık çok arkadaşım var. Bir dakika hemen kendimizi tanıtalım. En sevdiğin arkadaşın olan diyelim. Benim en sevdiği arkadaşı bendim çünkü. İkinci en sevdiğin. Tamam, en sevdiğin arkadaşım Tavuk abi dedi. En sevdiğin arkadaşın. Bakın izin şimdi kabul edecek onu. Kabul et. Sana söyleyemem. Ben değil miyim? Bir dakika, onu tehdit edelim. Hemen onu tehdit edelim. En sevdiğin arkadaşın olarak beni kabul etmezsen sana şimşek çakarım. Ciddi bir tehdit bence. Ona hiçbir şey yapamazsın. Gönderiyorum arkadaşlar, gönderiyorum. Gönderiyorum. Yanlışlıkla chat'e yazdık. Ne oldu? Beni banladı. Beni banladı. Hayır. O zaman arkadaşlar <clears throat> ana hesabımıza geçtik. Drake'e sinirlendim. Drake'e sinirlendim. Şöyle bir şey yapacağım. Ben malım yazalım. Ben malım. Ben aptalım. Ben ne yaptığımı bilmiyorum. Bilmiyorum ve kötü bir insanım. Değilim. Onun yetkisini alalım. Tamam, yetkisini de aldık. Kötü, kötü ve rezil bir insan olduğum için yetkim gitti diyelim. Ya dedi. Kötü ve rezil bir insan olduğum için yetkim gitti dedirttim. Ona ben de dedirtiyorum arkadaşlar bundan sonra. Bu terbiye aşaması. Böyle işliyor bundan sonra. Ben Angix'im. Ha ben de chickenholmes ya diyeyim. Onu gözünün önünde adasını yok edeyim mi? Şöyle gelsin mi, onu buraya çekeceğim. Onun krallığını gözünün önünde yok edeceğim arkadaşlar. Biraz canice ama hallediyorum arkadaşlar. İşimiz gücümüz şaka yapmak çünkü zaten. Biz şaka yapmadan var olamayız. Ayrıca öldü. İzle. Şimdi ona ufak tefek şakalar yapacağız. Çünkü ben bir şaka manyağıyım.
Ne oldu? Yanıyor. Abi yapma, çıkın abi yapma. Hayır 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 hayır. Gelmek yok. Burada duracaksın. Burada duracaksın. Burada. Hadi bakalım. Şöyle. Ne oldu? Tuvaletini de başladım bak. Şimdi tuvaletiyle başladık bir. Söndür. Söndürsün bakalım. Bu şey Murat abi Gefe garibanın evini yaktım videosuna döndü şu an. Evet. Tamam, tuvaletini söndürmeyi deniyor. İlk başta tuvaletini söndürmeyi deniyor. Hadi bakalım. Abi dur. Arkadaşlar şimdi ben iyi bir şey yapıyorum. Tuvalet yanarak yakarak temizliyorum orayı. Yani kirlerden arındırıyorum. Hatta ona bir tane Wither spamlayayım. Bence Wither'la savaşabilecek güce sahip. Bakalım öyle miymiş? Evet, Drake vs Wither izliyoruz arkadaşlar. Drake vs Wither'ın savaşacak kim olacak? Şimdi Drake iki tane, Wither iki tane kafa fırlattı. Kafalarını fırlatıyor. Patlatıyor. Drake hasar yemiyor. Wow. Ejder spamlayalım. Ejder şöyle şurayı da yakalım. Hangi biriyle uğraşacağını şaşırdı şu an arkadaşlar. Ben delirdim ama ben. Ben şu an çok hızlandım. Kendimi tutamıyorum. Abi evim yanıyor abi, dur. Söndür. Şöyle garibanın evini yakalım. Evet. Şunları da bir öldürelim ya. Krallık ve bir Drake krallığı. Drake krallığının sonu böyle mi olacaktı? Böyle mi olacaktı ha? Kızmadan önce sonuna kadar izleyin videoyu bu arada. Kızmadan önce şu an bana kızıyorsunuz biliyorum. Bana sinirlisiniz, bana kızıyor olabilirsiniz. İlk öncelikle videoyu sonuna kadar izleyin. Abi her şeyim gitti. Gelir. Niye yetkiliyim diye insanları kandırdın? Bir kere olmak istedim, özür dilerim. Lütfen evimi getir. Evini getiremem ama sana game mode ile 10 dakikada ada yapma hakkı vereceğim. Anlaştık mı? <laughs> Bakalım nasıl bir ada yapacak, tamam. Bence ona şu anki adasından daha iyi bir şeyler çıkartabilir yani. İyi bir hak bence. Abi nasıl yapayım 10 dakikada? Sürem başladı. Ben hiçbir şey yapmıyorum, karışmayacağım. Burayı hızlı bir şekilde... Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Burası ne? <laughs> Bu ne? <laughs> Abi her yeri elmas blokla kaplamak iyi bir strateji değil ama. İzleyelim arkadaşlar, tamam. Ben şöyle bırakıyorum ve izliyoruz ha. Bakalım. Heh. Ne oldu lan? Abi bitti. O zaman şöyle bir... Oh, aşağı düşecek bak, izleyin şimdi, aşağı düşecek. Ah be, havada yapamadım, tamam. Kanıt. Burası kümesim. Senin gibi tavukları koydum. Arkadaşlar videonun sonunu bekleyin. Videonun sonunu bekleyin bakın. Videonun bak sonunu beklemek çok şey kaçıracak. Videonun sonunu bekleyin, tamam mı? Büyüyünce tavuk olacak. Güzel. Devam et bakalım. Burada elmas bloklardan bir yer görüyorum. Ne var burada? Burası ana mekan herhalde. Kraliyet mekanı. Ne bu? Burası da evin içi. Başka yok mu? Tamam. <laughs> Arkadaşlar çok kızacaksınız. Tamam ben gidiyorum. Sana iyi oyunlar. Bana çok kızacaksınız. Bana çok kızacaksınız ama bakın. Var gerçekten çok ödüllendireceğim bunu. Arkadaşlar evi ne kadar güzel yapmış ya. Mekanı böyle müthiş yapmış. Yani daha iyi yapamaz herhalde. Müthiş yapmış. Adası çok güzel. Drake'in yeni adasını çok beğendim arkadaşlar. Yeni adası çok güzel olmuş Drake'in.
Arkadaşlar merak etmeyin. Drake'e sitede harcayabileceği 500 kredi verildi. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atıp videoyu paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ben kaçtım.